Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir oda dolusu akvaryum malzemesi ve balıkla sizinle birlikteyim. Bu hafta sonu yapmış olduğumuz İzmir'deki pet shop gezilerinden yanımda getirdiklerim bunlar. İzmir'den Muğla'ya getirdik. Şimdi tek tek nereden, ne zaman, nasıl, kaç paraya aldığımı her şeyi göstereceğim size. dört tane pet shop gezdim bu arada. Ee, Cup Cup Akvaryum, Altın Akvaryum, Malawi Akvaryum ve Kallus Akvaryumu. Şimdi detayların hepsini anlatacağım size. Bu üç poşeti Cup Cup Akvaryum'dan aldık. Neler aldık? Şu anda uzun bir yoldan geldikleri için renkleri de çok belli olmuyor aslında ama akvaryuma koyarken falan hepsini zaten göstereceğim size. Bu poşette Galaxy Rosbaro var. Yani gök incisi Danina olarak geçiyor. Evet, şu anda biraz kendini gösterdi. Çok güzel desenleri var. Akvaryumda çok güzel görünüyorlar. İki tane bunlardan aldım. Bunları şu kuracağım ithal akvaryuma koyacağım. Tabii şimdi geçici bir süre bunlar hobihanemdeki başka bir akvaryumda duracaklar. Evet, burada Nerite salyangozlarım var, iki tane. Bunları da gene yeni ithal akvaryum için aldım. Bunlar çok güzel bir yosun yiyicilerdir. Şimdilik gene geçici süre başka bir akvaryumda bekleyecekler. Ha, bu arada e, fiyatlarından bahsedeceğim. Videolarda tek tek hepsini anlattım gerçi de. E, anlattım derken falan videolarda gösterdim. Hangi balık kaç para olduğunu özellikle çektim sizler için. Orada da izleyebilirsiniz. Galaxy Rosbaro'ları e, onar T L'den aldım. İki tane aldım, yirmi T L. E, bu Nerite salyangozlarını da yedi buçuk liradan aldım. Dediğim gibi bunlar Cup Cup akvaryumdan. Her akvaryumda da biraz fiyatlar farklı farklıydı. Bir de bulabildik, bulabildiğim kadarını aldım. Çünkü mesela burada bir tane pikme çöpçü vardı. Cup Cup akvaryumda bir tane vardı sadece ve onu aldım. Gerisi yoktu. Ee, bu pikme çöpçüyü yedi buçuk liradan aldım.
üç tane de Ember Tetra aldım. Ee, geçen sefer Malawi akvaryumdan aldıklarım çok güzeldi. Renkleri çok güzel, kırmızı oldu. Şu anda da belli oluyor gördüğünüz gibi. iki tane vardı bende. üç tane de aldım. beşe tamamladım. Bu Ember Tetralarda e, üç buçuk liradan aldım. Ve Cup Cup akvaryumdaki alışverişimizi bitirmiş olduk. üç torba balıkla geri döndük oradan. Bu arada bu akvaryumcu e, Bornova taraflarında kalıyor. Garajın orada İzmir'de. Zaten hemen biraz çaprazında arkası, e, ilerisinde de Altın Akvaryum var. O da aynı şekilde Bornova'da garaj, garajın ilerisinde. Oraya girdik. Orada da şu gül tetraları vardı. Çok hoşuma gitti. Bu arada evdeki akvaryumu tetra grubuna çevireceğim için bayağı güzel tetralar, tetralar buldum ve aldım. Şu anda genelde tetra balıkları var ve yeni ithal akvaryumumuz için balıklarımız var. Bu gül tetraların tanesini beşer liradan aldım. beş T L'ydi. Bir de asıl olayımız ithal akvaryuma koyacağımız meleklerimiz. Ee, asıl akvaryumda bunlar olmayacak ama şu anda idareten bunları koyacağım çünkü uygun fiyata güzel balıklardı. beş liraya böyle beyaz melekler denk geldi. Şekilleri, şemalleri çok güzel. Ee, idareten bunları koyacağız. Çünkü buraya asıl ben e, ithal akvaryuma inci gövde melek koyacağım. Tabii onu bulması kolay değil. O zamana kadar bu meleklerle idare edeceğiz. Altın akvaryumdan da e, iki tane, iki poşet balık almış olduk. Sonra Malawi akvaryuma geçtik. Malawi akvaryumda bayağı detaylı alışverişler yaptık. Önce şunları göstereyim. E, bildiğiniz gibi vatoz üretmeyi de düşünüyorum. Vatoz küpleri aldım. E, beşer liraya aldım bunları. Sonra orada kök çeşidi çok fazlaydı. Gene şu kökü aynı bu şekilde bu akvaryumumuzda ortasına koyacağız da çok güzel bir desen olacak büyük ihtimalle. Dizaynı çok hoş olacak. Onun için aldık. Bunu altmış liraya aldım. Bunu da kırk liraya aldım. E, şekli çok hoşuma gitti. Aslında bu akvaryumda da kullanmayı düşünüyorum ama e, birinden birini seçmek gerekiyor bu akvaryumda. Çok e, karmaşık yapmayacağım. O yüzden büyük ihtimalle bunu seçeceğim ve bunu kullanacağım. Bu da ileriki günlerde belki kullanırım diye aldım veya vatoz akvaryumda da koyabilirim. Üzerine vatozlar yapışabilir.
Gene ithal akvaryumda kullanmak için silis kum aldım. on dört kilo kum, kum aldık. Tahminimize göre üç santimlik bir kum yüksekliği yapacağız. Bitki falan koymayacağımız için yeterli bizim için. Bir de hobihanem için Resun L P yirmi, e, hava motoru aldım. Orada belki takip ediyorsanız videolarımı üç tane Resun sekiz bin dört çıkışlı motor kullanıyordum. Ee, bunların bir tanesini artık, e, ithal akvaryumda kullanacağım. İki tanesini de satacağım. Ve bu tek motoru kullanacağım. Çok sessiz. Kullananlar çok memnun. Ve on beş yirmi akvaryuma kadar çok rahat, e, kullanabildiğini söylüyorlar. Tavsiye üzerine aldım. E, bu arada işte kumun kilosu iki liraydı. on dört kilo aldım. Şey, yedi kilo aldım. on dört lira. Bu Resun L P yirmide üç yüz on liraydı. E, Malawi'de toplamda toplam yükün üzerinden güzel bir indirim yaptılar bana sağ olsun. Şöyle bir şeyleri de var. Poster mi diyeyim artık. Afiş mi diyeyim, bilgilendirme şeyleri size de göstermiş olayım. Gelelim Malawi akvaryumdan aldığımız balıklara. Şöyle neon grubundan, tetra grubundan balıklar vardı. Platin tetra mı, silver tetra diye mi ne geçiyor, böyle beyaz, çok güzel fosforlu bir rengi var. Bunları hep akvaryuma koyunca zaten detaylı olarak göstereceğim size. Ee, beşer liraydı bunlar. üç tane aldım. Sonra çok güzel bir şey denk geldi. Hiç aklımda yoktu aslında. Ee, siyah tül vatozlar. yedi buçuk lira tanesi. Çok güzel denk geldi ve kaçırmadım. Aldım. Akvaryumda dediğim gibi bunların hepsini çok detaylı olarak göreceksiniz zaten. yedi buçuk liradan siyah tül vatoz aldım. Bunları biraz sonra tek tek akvaryuma koyacağız sizinle birlikte. Sonra ne vardı? Evet, bir tane de gene tetra grubundan balıklar. Çok hoş. Renkleri, şekilleri hoşuma gitti. Tam olarak şu anda adlarını hatırlamıyorum ama gene tetra grubu. Ee, bunlar da beşer liraydı. üç tane aldım.
Gene iki tane nerite salyangozu buldum orada. Bunlar da yedişer buçuk liraydı. İki tane aldım. Ve Malawi akvaryumundan da çıktık. Malawi akvaryumda gene Bornova tarafında. Ee, şu üç akvaryum, ya şunlar ikisi zaten karşılıklı. Bu da yaklaşık bir üç dört dakikada arabayla oraya vardık. Hepsini G P S'e yazaraktan bulduk. En sonunda Karşıyaka'da Kallus akvaryuma gittik. Oradan da gene küplerin daha büyükleri, biraz daha büyük, daha geniş yedi buçuk liraya buldum ve beş tane de vatoz küpü aldım. Bir de aklımdaki bütün her şeyi bulmuştum ama Starbay çöpçüyü bulamamıştım. Bu üç akvaryumcuda da kalmamıştı ellerinde. Kallus akvaryumda da onları bulurum ümidiyle gittim ve buldum. Onların da elinde iki tane kalmış sadece. İkisini de aldım zaten. Bir tane Starbay çöpçü. Öbürü de burada. Şu an tam görünmüyor ama. Ayrıca iki tane de pikme çöpçü vardı orada. Onları da aldım. Onlar da burada. Ve Phantom, siyah Phantom tetralar vardı orada. Onlar da çok hoşuma gitti. Onlar da tetra akvaryumlarımı aldım. Ve bayağı dediğim gibi tetra akvaryuma ve yeni kuracağım ithal akvaryum için bütün ihtiyaçlarımı karşılamış oldum. Şu anda bu akvaryumun sehpasını bekliyoruz sadece. Sehpa için de mobilyacıyla anlaştık. Ay sonunda teslim edeceğini söyledi. Güzel bir sehpa yaptıracağım. Diğer gördüğünüz gibi bütün malzemeleri A'dan Z'ye hazır zaten. Pipo filtremiz önceden vardı. Isıtıcım zaten benim elimde var. Bakalım. Sehpa geldikten sonra bu akvaryumda kurulumunu sizden paylaşacağım. Bu arada e, bütün bu akvaryumları gezerken videolar çektim tabii ki. E, Cup Cup Akvaryum'un videosunu bu pazar yani yirmi üç Nisan iki bin on yedi saat onda yayınlayacağım. Ondan sonraki hafta yani otuz Nisan iki bin on yedi'de Altın Akvaryum'un videosunu yayınlayacağım.
yedi Mayıs iki bin on yedi saat onda da Malawi Akvaryumu videosunu yayınlayacağım. Malawi Akvaryum videosunu daha önceden detaylı çekmiştim zaten. Gene, e, Okyanus Akvaryum bölümüne yeni balıklar gelmiş, onları çektim. Ve son olarak da on beş Mayıs, Mayıs'ta iki bin on yedi saat onda, e, Kalbus Akvaryumu videosunu yayınlayacağım. Bu şekilde pazar klasiklerimizi de gerçekleştirmiş olacağız her hafta bir pet shop gezisini. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Gidecektir. Bu videoda güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu videonun devamını zaten bitirmeyeceğiz. Ee, bunları tek tek akvaryuma falan koyup o zaman da videolarını çekeceğim. Şimdi bir kısmını evimdeki akvaryum, bitkili akvaryuma koyacağım. Tetra gruplarını özellikle. Ee, İthal akvaryum için aldığım balıkları da hobihanemdeki, e, bir tane boşluğa akvaryum çıkardım. Oraya koyacağım. Bunların hepsinin devamını göstereceğim zaten. Ee, bu bölümlük bu kadar diyelim. Videonun devamında görüşürüz. Evdeki akvaryumlarımıza genellikle tetra gruplarını suylarını ısıtmak için poşetlerle koyduk. Şimdi geri kalanlarını da hobihanemdeki boş akvaryuma koyacağım. Dediğim gibi onlar ithal akvaryuma koyacağımız balıklar. Kurumdan sonra artık tekrar eve geri getireceğim. Onları da tekrardan koyarken video devam ederiz. İthal akvaryum için aldığım balıklar da geçici yuvalarına alıştırmaya başladık sularına. altı tane beyaz meleğimiz, iki tane tül siyah vatozumuz, iki tane nerita salyangoz, iki starbay çöpçü, iki pikme çöpçü. İthal akvaryumumuzun canlıları olacak. Şu anda akvaryumun sehpasının kur-, e, yapımını beklediğimiz için, akvaryumu kuramadığım için bir süre bu akvaryumda misafir olacak balıklar. E, bunların da sularının dengelenmesi, ısıların dengelenmesi için bekliyoruz şu anda. Balıkları tekrardan akvaryuma saldıktan sonra videoya devam ederiz.
Evet arkadaşlar, ilk parti balıklarımızı akvaryumlara saldık. Tam bir tetra akvaryum oldu artık. En az üçerli gruplar yapmaya çalıştım. üç ve beş sayılarına göre tetraları aldım. Nerite salyangozlarımız da kendini toplamaya başladı. Gerçekten tam bir tetra akvaryumu oldu artık. Balıklar stresinden kurtulunca kendi renklerini de tam olarak göstermeye başlayacaklar. Tekrar videolar çekerim zaten. Ben şimdi fazla vakit kaybetmeden hobihanemdeki balıkları da akvaryuma salmaya gideyim. Oradan videomuza devam ederiz. Buradakilerin durumları iyi, sağ salim akvaryuma giriş yaptılar diyelim. İnşallah sağlıkla büyütürüz hepsini. Bulabildiğim değişik tür tetraları toparladım. İzmir'den Muğla'ya yolculukları tamamladı. Tamamlandı birinci grubun. Şimdi ikinci grubu akvaryuma salarken videoyu devam edeyim. Evet arkadaşlar, ikinci parti balıkları da akvaryumumuza koyduk. Meleklerimiz streslerini atmaya çalışıyorlar. Uzun bir yoldan geldiler. Nerite salyangozlarımız burada. Tül siyah çöpçümüzün biri burada. Biri arkalarda bir yerdedir büyük ihtimalle.
Starbay çöpçü ve pikme çöpçünün bir tanesi de burada. Diğer ikisi burada. Bütün balıklar sağ salim akvaryumlara konuldu. İnşallah ilerleyen süreçte de bir sıkıntı yaşamayız. Sağlıkla büyütürüz bütün balıklarımızı. Pikme çöpçü öyle dolanıyor ortalıkta şu anda. Sonuçta balıklar stresli. Dediğim gibi bunu, bu balıklar şu anda burada geçici bir süre misafir olacaklar. Evdeki ithal akvaryumumuzun kurulumu tamamlanınca bunları oraya aktaracağız. Umarım güzel bir video olmuştur. Hobihanem kanalının aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Her gün saat onda en az bir video ekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımdaki, kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümüne girerekten de eklediğim bütün videoları istediğiniz kategoriler halinde alt alta duraksamadan playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.